Selamlar. Bugün Dead by Daylight'ta Michonne'un aha bu yeni perküyle güzel bir build çıkmış. Bayağıdır karşıma geliyor video dışı veya video içinde. Video içinde hiç geldi mi bilmiyorum ama video dışında aha bu build'le bayağı bir karşılaştım. Build'in mantığını anlatmak istiyorum size. Hem kurban videosu isteniyordu. Bunu da aradan çıkarmış oluruz bu sayede. Michonne'un perkü şimdi Hüküm ismi. Şimdi yere düşmüşken kendimi %25 ilerletiyorum toparlanma barımı. Ondan sonra yetenek tuşumu kullanıyorum. Kendimi yerden kaldırabiliyorum. Tabi bunun çalışması için bir kurbanı iyileştirmem lazım sanırım. Perk'ü bilmiyorum bu arada nasıl çalıştığını. İlk defa deneyeceğim videoda. Birini heal'lıyorum, tamam mı? Bir kurbanı iyileştirdikten sonra anında iyileşmek için. Demek ki bir kurbanı iyileştireceğim. Bu perk çalışacak. Ondan sonra yere düşeceğim. %25 ilerleteceğim toparlanma barını. Ondan sonra da kendimi kaldırabileceğim. Tabii kendimi kaldırdıktan sonra 30 saniye sonra tekrar yere düşüyorum bu perk'te. Onun için de hemen kendimi kaldıracağım ya. Katilin yanındaysam diye can çekişme durumundan kurtulduktan sonra 8 saniyeliğine bir dayanıklılık durum etkisi alıyorum bu perk'te. Cheryl'ın perk'ü, ruh muhafızı. Kendimi kaldırdıktan sonra çalışacak yani bu perk. Lütuf üst telim var. Bir sönük totemi kutsuyorum. Ve 24 metre yakınında kendimi hem %100 daha hızlı recoverlıyorum, toparlıyorum kendimi. Hem de kendimi yerden kaldırabiliyorum sınırsız bir şekilde. Sadece totemin yanında olmam yeterli. Totemin menzilinde olmam yeterli. Kendimi kaldırmam için. Mikrofona vurdum yanlışlıkla. Yıkılmazım var. Hem kendimi yerden kaldırabiliyorum bir kereliğine. Hem de kendimi toparlanma hızımı %35 arttırıyor bu perk. Medkit falan öyle rastgele aldım tamamen. Medkit'in bir olayı yok. Hatta yük ekleyen add-on takalım onun yerine. Daha mantıklı olur bence şu an yük ekleyen add-on. Hem kurbanları daha hızlı heal'larım, yanımdaki kurbanları. Perk'üm aktif olur. Ya öyle düşünürüz ya, tamam. Zaten maç sırasında hallederiz hepsini gibime geliyor. Tamamdır, maç başladı. Kurban saydı için güzel bir harita. Şöyle bir yaklaşayım ben de. Hepimiz de burada doğduk maşallah. Hemen şuradan bir gidelim. Yakın durmayalım birbirimize. Katilimiz Kaneki. Onun da teröründen anlamış olduk. Nerede acaba? Herhalde diğer sayda falan gitti. Oğlum Gabriel hit yemiş, onu bile görmedim yani. Buraya mı döndün? Sable. Allah kahretsin. Bana oynar mı oradan acaba? Oynuyor gibi sanki. Ne diyorsunuz? Önüme çıkmasın da. Okey. Tamam, geliyor hala buradan. Atlayalım.
Belki 40 ayak edonu vardır. Aynen öyle. Ya Bamboozle'ı var ya da 40 ayak edonu. Zaten süresinden anlarız onu. Hiç merak etmeyin de. Burada palet yok ama galiba. Eyvah eyvah. Tamamdır, Sable beni aldı. Beni heal'lasın ya beni. Şimdi benim birilerini heal'lamam lazım. Ve Kaneki'ye karşı heal'lanılmaz. Neyse durun bakalım. Yapacağız bir şekilde ya. Bunu herhalde... Baksana adam kendini heal'latmıyor. Ben nasıl çalıştırayım ki perk'ü şimdi? Yani bilmiyorum. Şimdi burada totem çıkan spotlar çok sayılı. Şimdi ya bu içeride vardır ya da şu dışarıda ortalarda bir yerde vardır. Ki burada varmış. Tamam, hemen totemi kutsayalım burada. Bir Gabriel yaralı. O da Chase'de zaten şu an ona yardım <laughs> edebileceğim bir pozisyonda değil o da. Her neyse durun bakalım. Bir şeyler deneyeceğiz. Evet, bu da bana getirdi. Ona mı oynuyorsun, bana mı oynayacaksın? Tamam, ona oynuyorsun, güzel. Ama atla şuradan. Tutar ki çok rahat. Aha. Bir fake. Aman Allah'ım da yedik yani garanti beat. Bir tane daha. Oo, sen ne yapıyorsun ya? Buradan acil kurtulmam lazım. Tamam, o da benim kurtulmamı istedi. Şurada bir palet malet bir şeyler varsa eğer ki. Ya da şuradan içeri ayak da sokabilirim. Durun bakalım. Buradan atlarsam base'e cumburlop diye gideriz. Tutma oradan. Tamam, yine tutmadı, yine tutmadı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buradan atlayalım mı? Tamam, buradan çıkıyorum ha. Hiç atlamaya gerek yok. 40 ayak atabilir belki buraya ki sanırım beni bıraktı. Tamam, güzel. Akıllıca oynadık. Ama Dwight yine hit yedi bir yerlerde. Eleman yakınımda düştü ve Surge'ü varmış katilinde. Tamam, onu assın. Base astı bir de, inanılmaz. Tamam. Buradan muhtemelen bana gelecek. Tam şuradan. Aynen. Tam da öyle oldu. Tam dediğim gibi oldu. Bir pop kontrol yapalım. Tamam, çanağı yokmuş katilin. Zaten Surge ile çanak aynı build'de alınmaz da. Hani belki almıştır diye deneyelim. Şimdi bu çocuğu benim almam lazım. Onu heal'lamam lazım ve perk'ümün aktif olması lazım artık. Ama sanırım katil de buraya geliyor. Ve onu heal'layamayacağım yine. Oğlum base'e mi heal'lanalım? Manyak mısın sen ya? Ha, buyur. Tamam, ben de kendimi heal'ladım. Öyle bir durum var şu an. Oğlum nasıl düştün şurada ya? Tek yapman gereken ben itledikten sonra çıkmaktı yani oradan. Tamam, ben seni heal'layayım o zaman. Belki perk çalışır. Ne diyorsun o işe?
Adam ikimize de vuramadı. <laughs> Peki. Tamam. Perk'üm aktif oldu. Sonunda ya Rabbi şükür. Bir şey diyeyim mi? Onu sluglar bana oynar. Bu herifte öyle bir şey sezdim şu an. Yok öyle bir şey yapmadım ha. Yapıyor yapıyor yapıyor. Yapmaz olur mu hiç? Yok onu alacak herhalde ıkınmayıp artık. Tamam. Onu da aldığına göre artık. Burada kendimi heal'lasam çok tatlı olacak. Bir de gri tutturayım bir dakika. Ha, tamam. Adam kill aldı bu arada. Şuradan bir atlayalım. Zaten bana gelmiyormuş. Bu adamın beni sluglatmasını sağlamam lazım bir şekilde. Şimdi. Benim jenim buradaydı. Tam bu kendini kaldırabilir. Ama nereye gidiyorsun evladım? Hani kendini kaldırabiliyorsun yani. Heh, toparlan toparlan toparlan. Çok hızlı yıllayacağım da. Harika oldu, harika oldu. Çok hızlı kaldırdım onu. Atlayalım. Tamam, hit yiyebiliriz, hiç sorun değil. Burada benim açımdan hiçbir sıkıntı yok. Perk'üm hala aktif çünkü. Yani ama adam da yani düşmeye yer arıyor ya gerçekten. Hani Gabriel'ın götünü kurtarıyorsun kurtarıyorsun git buradan diyorsun. Hala orada düşmeye meraklı. Tamam. Ben hala zorlayacağım o jeni de abi sen ne yapıyorsun burada ya? Oradan fake at bana, aynen öyle. Yok yok öyle şeyler yapma da. Nereye vuruyorsun oğlum? Adam pencereyi genişletmeye çalışıyor, gördünüz mü onu? O jenin daha dönüşü olmaz gibime geldi. Bir bakayım yine de. Adam bir de burnumu kapattı, eyvah eyvah. Tamam, çocuğu almışken belki asarım. Pain'i yoksa eğer ki. Asarım mı? Şey. Jen'i bitiririm diyecektim de. Yok ya adam. Hı. Bu ne? Bu tek kalkmadı mı? Bu hani aha. Slugla ne olursa. Ya adamı slugladın. Ya bu beni almaya geliyor da boşa yani. Hah. Bir de hit mit yiyor galiba animasyondan anladığım üzere. Ha bir de geliyorsun yani öyle mi? Eyvah. Oğlum sana hit alsam ne olacak ki? Ne değişecek hayatımızda? Oğlum oha. Peki. Ya gerçi adamı da kovalıyor. Benim hani o adam kovalanırken bir de hook'tayken totem kutsamam saçmalık olur. Bak mesela onu da sluglıyorsun. Ha sluglamıyormuş, tamam. Tamam kral, sorun yok. Oyun oyununu. Nasıl yaparız ki buradan? Seni alsak. Şu an gelir mi diye merak ettim de. Nereye atsın, oraya atsın. Tamam ben de buradan çıkayım o zaman.
Dur bakayım. Oo, bana geliyor. Çok rezil bir yerdeyim şu an. Atla bir daha şuradan. O ne oğlum? Heh. Tamam. Atlamam. Hiçbir şekilde atlamam buradan. Yok yok. Beni... Tamam, oradan sen atla. Ben de buradan atlayayım. Nasıl olur? Buradaki palet yenmiş tabii ki. En yakın palet sanırım 50 kilometre uzakta. Bu paleti devirmek yerine atlarım. Çok rahat atlarım. Gelmediğine göre ananı satayım. Adam çok zeki. Tamam, buradan da atlarız. Hiç sorun değil. Okey. Burada respect falan atsın bana. Bir şeyler yapsın. Özelliğini kaldırabilir belki burada. Eyvah eyvah. Tamam. Atla şuradan hemen. Orada bir sıçar gibi olduk da iyiyiz hala. Bir daha atlayalım. Bir daha buradan atlayalım. Şimdi karşıya odaya gitmeyelim ya. Öldük ya, değil mi? Ah be. Beni sluglar mısın ne olur? Allah kahretsin senin gibi adam. 140 bin kan puanı. Bir pip. Bizimkilerin de perkleri bu şekildeydi. Hiç beklemeyeceğim katili. Hadi diğer maça. Tamamdır, maç başladı. Hemen uzaklaşalım. Zaten katilin yoz müdahalesi varmış. Bakalım katilimizde ne? Yine mi Kaneki ya? Okey, belki slug oynayan bir Kaneki'dir de bu build'imizi kullanırız. Tabii önce beni bulmaması lazım bunun için. Başka birine yaralaması lazım ve benim onu heal'lamam lazım. O geliyor bu arada. Orada bir ışık görmedim mi? Evet, geliyor geliyor. Bana gelme oradan ya. Çok iyi. Tamam. Yui'ye gitti. Yui'ye asıldıktan sonra onu heal'larız. Sonra perk'ümüz çalışır güzel bir şekilde. Öyle hayallerim var. Ya bu build'i dediğim gibi tek başınıza kullanmak çok zor. Bu arada şeyi unuttum lan. Şeyi söylemeyi unuttum. Geçen maç daha değiştirdim de. Geçen maçta çok kötü bir maç geçti. Lütuf totemi yerine Azim aldım. Tep'in perk'ü. Hani belki de paletin yakınında düşerim de palete sürünürüm de beni almaz diye bir düşüncem var. Belki öyle kullanırım bu build'i. Hani tek başımayım ya. Çünkü bunu kapatıyor katil. Bunu da her yerde kullanamıyorsun. Böyle bir şey deneyeceğim. Azim ne işe yarıyor? Yere düştüğümde %50 daha hızlı sürünüyorum ve sürünürken toparlanabiliyorum. Bu işe yarıyor perk. Ölüm düğmesi kontrol yapalım mı? Yokmuş ölüm düğmesi. Oradan bana geliyor sanırım. Adam tırmanamadı mı? Ne oldu lan orada? Tamam. Bana Kagune tutturmasın. Bir çanak kontrol yapalım mı orada ben? Tamam, çanağı yok. Şimdi bu çocuğu burada alalım. Ondan sonra heal'layalım. Perk'ümüz aktif olsun.
Zaten %25 mine yapınca aktifleşiyormuş. Ya da tam mı heal'lamam lazım? Ne yapmam lazım? Bakayım. Yok. Tamamen heal'lamam lazım. Adamın heal'lanması gerekiyormuş direkt. Kullanamayacağız ki. Tutturma lan oradan hadi. Hayır hayır yok. Aradan falan deniyor. Manyak mısın oğlum sen? Sanki Deathslinger da hani böyle mermi atıyor. <laughs> Deli. Devirelim direkt. O da stun'ını yesin. O ne oğlum öyle? <laughs> Bir şeyler deneyeyim dedim de olmadı. Burada oynar mıyım? Burada oynarsam burada kalmak zorunda kalırım. Burada kalmak istemiyorum. Hem burada oynayalım hem orada oynayalım. Orayı kırsın. Tamam. Biz de burada oynamaya devam edelim. Eyvah, buradaki palet yenmiş ki. Eyvah eyvah. Oradan atlayamadı. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ama hiç iyi değil çünkü palet yok. Özelliğini açar mı burada bunun için sırf? Çok kötü bir yerdeyim ya. Bu sefer atlayacağım. O ne oğlum? Neydi bu şimdi? Peki. Ya perk'üm aktif olsa şu an alıp başım gidiyordu muhtemelen. Yani. Böyle bir şanssızlık. Adamı heal'layamadım çünkü çocuk hook'a döndü. Hem tek başınıza yapmak çok zor hem böyle katillere karşı. İki maçtır zaten Kanike'ye karşı oynuyoruz. Böyle katillere karşı yapmak çok zor ayrıca. Dediğim gibi. Ceza kancası var ama ölüm düğmesi yok. Tamam, bunu biliyoruz. Yoz müdahalesi var. Bunu da biliyoruz. Çocuğu ben alacağım. Onu heal'lamak istiyorum. Sonrasında belki palette düşerim. Şimdi gel hemen şöyle, tamam mı? Seni hemen heal'layalım. Otur otur. Hayır hayır hayır. Dur dur dur. Hayır. Bak. Duracaksın. Hayır, durman lazım. Beni dinlemelisin. O da hayır hayır hayır. Dur. Dur ben heal'layayım. Ne olur. Ne olur ben heal'layayım. Oh be. Bana geliyor ya. Atlayalım şuradan. Oradan ne yaptı lan adam? Adam gazını alamadı. Tamam, kayabilir oradan. Çok yavaş kayacağı için hiç sorun değil. Ne yapıyorsun? Oyun sonunda kullanabilirim perk'ü hani. Öyle bir senaryo falan yaşanırsa artık. Sable Gen'ini bitirdi. Biz de bitirelim. Bitiremedik, Allah kahretsin. Adam çok iyi zamanlamada pain aldı. Bir de UN'in pain'ini de saklamış. Sinsi herif. Tamam, buraya gelecek. Bitiremedik ya gerçekten. Özellik yemeyeyim lan oradan. Okey. Tamam, Gen'e falan vuruyor orada, zaman kaybetsin. Şuradan bir kayalım. Kötü yere gitti. Lara'ya gitti herhalde. Tamam, Sable da burada. Bu gen'i bitirmemiz lazım.
Bir daha mı dönüyor ya? Hiçbir şey de gözükmüyor ki. O kadar kötü bir yer ki yani. Tamam, ne olursa olsun bitireceğiz bunu ya. Tamam. Oo, adamın no way out var. Bir dakika. Burada Sable'a bir hit alalım, tamam mı? Yok yok. Sable'a burada hitini alalım. Tamam, bana oynarsa zaten bu build'i gösterme fırsatım olur. Oynamıyor. Beni oradan gördün mü ya? Eyvah eyvah, görmüş. Kaçın. Kaçın. Ah be. Bir fake atarım dedim de olmadı. Bana oynuyor musun hala? Artık özellik açacak mısın be adam? Ama kaçtığım yere sokayım mı? Ama hiçbir şey yok mu burada bu haritada? Slug oyna, yalvarıyorum. Ne olur Slug, Slug. İşte bu, işte bu. Ya Rabbil alemin ya. Tamam. Şimdi kullanmama gerek var mı şu an diye düşünüyorum. Hala düşünmediğim. Kalk ya, kalk kalk. Tamam kalk. Ya katil geldiğinde kullanmak daha mantıklı da. Şu anda zaman bulamadım yani. Bir daha düşeceğim yere bu arada. Kapıyı açmadan yere düşebilirim bu arada harbiden. Kapıyı açmayı deneyeceğim. Kapıyı açmadan yere düşüreceğim galiba yer. Tamam, Sable burada ya, sorun değil, sorun değil. Kapıyı açmadan yere düşersem de kalkarım. Şimdi şıp diye bayılacağım gözlerimin önünde Sable. <laughs> Aç sen kapıyı aç, toparlanıyorum ben. Allah kahretsin, bu da geliyor. Hayır, bunun gelmemesi gerekiyordu şu an. Aa, hayır. Alma beni. Hayır. Yani kendi perk'üm beni kalk. Orada efendi efendi normal bir şekilde kalksaydım yerden, hüküm kullanmadan, şu an kaçıp gidiyorduk oyundan. Sable beni alsın hadi en kötü ihtimal de. O da almadı. Buraya kadardı her şey. Kendi mallığımı öldüm. Orada efendi efendi kendime perksüz kaldırsaydım hiç sorun yoktu. Peki. Tamamdır. Maç başladı. Artık bu build'i kullanmak istiyorum başarılı bir şekilde. Başıma bir iş gelmeden. Oo, clown geldi. Şimdi yapmam gereken tek şey aslında benim palette düşmem ve katili işkillendirmem. Tabii birini heal'ladıktan sonra yapmam lazım bunu. Tamam, Feng'e gitti. Diğer Feng'e gitti bu sürede. Pain'i varsa ben yiyeceğim şu an. Yokmuş, okey. Buraya geliyor. Büyük oyunu gördü. Hani bari chase atalım da hani videoya bir şeyler gözüksün diye uğraşıyorum ben de. Burada çocuğu alırsam bir daha düşecek. O yüzden hiç gerek yok böyle şeylere. Tabii çocuğun hookundan da uzaklaşmam lazım ki birileri gelip alabilsin buna. Atlayalım. Buradan hız bana geliyor bu arada, evet. Hatta bir tane daha aldık buradan. Harika oldu. Şu an adam bayağı kötü kullandı hızı burada. Ya benim çocuğun yanında dönmem şu an çok mantıksız bir iş ama oradan geliyor galiba, aynen.
Atlayalım. Vurdun mu onu ya? Vay be. Tamam, buradan da atlayalım. Niye döndün oğlum? Şurada hemen bir kendimi heal'layayım. Kendimi heal'layınca sanırım çalışmıyor ya. Bir deneyeyim yine de. Skill check, tamam, güzel. Yine bir deneyeyim de. Aa, kendimi heal'layınca da çalışıyormuş perk. Harika, tamam. Ben bunu bilmiyordum ki ya. Kesin yazıyordu da okumadık ya. Bir kurbanı iyileştirdikten sonra diyor. Bir kurban diyor. Herhangi bir kurban demiyor ki. Benim main yapmam daha doğru olur şu an burada. Ha, biri zaten, ha, Feng benim main'deki gen'e oturmuş. Ben main'e yakın bir gen yapmayayım. Şu kalsın, hani uzakta ya. 3 gen'e kalmamış oluruz. Ortadaki bir gen'i yapmam daha mantıklı olur benim için. Çok iyi. Tamam, şöyle sıra halinde bitirsek genleri aslında. Hem harita ikiye bölünmüş olur güzel bir şekilde. Chase'lerde şu an belki en güçlü katillerden birisi ama hala gen tutamıyor. Ne yalan söyleyeyim. Hani mesela kimle karşılaştırabilirsin bu katili? Sanatçıyla mı? Sanatçının kargası var. Jenlere karga atabiliyorsun falan. Tamam, bu da Chase'e güçlü. Gördüğünüz adam nasıl yetişti orada ama hatta bana da geliyor. Şimdi tüyelim hemen buradan. Atlayalım. Oradan gelir. Bir daha atlayalım buradan o zaman. Bir de atlama fake'i verelim. Ne yapıyor? Hız alıyor oradan. Tamam. Yetişmemesi lazım. Oo, Coup de Grace'i varmış. Ha. Eyvah eyvah, öldüm bu arada. Bir şey diyeyim mi? Şek paleti yenmiş olabilir. Ve ölmüş olabilirim şu an. Bakayım be. Abi adam Coup de Grace nasıl kullandı ya? Vay be. Bir dakika. Hadi. Perk. Ne olur. Geldi. Geldi, perk geldi. Vur. Allah kahretsin, adam biliyor. Adam biliyor şu an. Atlama fake'i vur artık. Adam biliyor ki. <laughs> Adam biliyor ya, Allah kahretsin. Yani ilk defa kullandık, onda da içine sıçtık ya. Her neyse, adama en azından zaman kaybettirmiş olduk. Bu arada yakınımda palet olsaydı eğer ki bu build'i çok rahat kullanabilirdim. Ama yakınımda palet yok. Nerede? Şuradaki palet yok. Şu arkada mı çıktı acaba? Hiçbir şey gözükmüyor ki buradan. Barım doldu yarıya kadar neredeyse. Yarım olmasa da. Feng de çaktırmadan benim şeyini yapıyor hala. Benim bar da ilerliyor. Harika bir şekilde. Yani yarıya kadar doldu da tabii buradan atmam kendimi mümkün değil. Bayağı bir dibime girmesi lazım bunun için. Şimdi benim anti-tunnel build'imin olmadığını bilerek bana burada bir tunnel atabilir. Onu bilerek oynamam lazım şu an. Yalım bayağı kötü şey yaptı bu arada ya. Evet, Save the Best'i de varmış. Ya aldırmayacaktı az kalsın yani, öyle bir şey. Bakın aynen adam biliyor. Şek paletinden hiçbir umudum yok ama.
Atlayalım. Tamam, vursun gidelim. Orada fest atamasaydım benim için daha kötüydü yani. Öyle de bir şey var. Lara bana getirirse yine ölüm anı şu an. Allah Allah, eyvah. Bir atlama fake'e. Yemedi ki. Yani Kutlu Grace var zaten çocuğun. Tamam, kendimi hala kaldırabiliyorum. Onu kaldırmadan şöyle tüymem lazım. Şu ana kadar en iyi gösterdiğim maç buydu belki de ve beni almıyor. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Benim tüymem lazım acilen. Acilen mi? Acilen tüymem lazım benim buradan. Beni alırsa çünkü kaçamam. Tamam. Hemen ayaklanalım hemen. Kaç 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 kaç. Hemen şuradan bizim Fengmin'i kaldıralım. Eleman hala geliyor yüzsüz herif. Kalk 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 kalk. Kalk. Tamam. Belki buradan bir oyuna dönebiliriz. Hemen atlayalım şuradan. Önce kendimi heal'layacağım. Çünkü diğer çocukların hook'u hala duruyor. Ama Feng'in yakalanması burada çok kötü oldu ya. Yine de kendimi heal'lamadan bir şey yapamam. Direkt ölürüm yani. Ve skill check sormazsa heal'layamayacağım galiba. Hah, tamam. Çok iyi. Harika oldu. Benim şekli olduğum bilerek oynuyor şu an. Adam gerçekten yani öyle bir gördü ki beni. Adamın Kutlu Grace kalmamış olması lazım şu an. Ne yapıyor adam? Lingo lingo şeyler yapıyor lan bana. Tabi aldırmamaya çalışıyor haklı olarak. Benim burada zorlamam gerekiyor bir şeyleri. Ama o adam beni zorlayacak sanırım şu an. Yok yok, öyle bir şey yok da. Yani çok da yapabileceğim bir şey kalmadı ya burada. Ha, adamların ölmesini beklerim anca buradan, anladın mı? Tamam, vursun gidelim de gidemeyeceğiz ki. Şey var. En güzeli en sona var adamın. Atlayalım. Bir daha atlayalım. Vuramaz. Ama burada yetişir çok rahat hem de. O kadar rahat yetişir ki. Feng doldurduysa tamam. En kötü Feng'i kaldırırız burada. Kaldıramaz. Hüküm var, hüküm var. Bir dakika, hüküm hala var. Bir dakika. Kalk. Kalk, birilerini al çabuk. Örgü çalıştırabildim sonunda. Tamam. Lara kalk. Çabuk. Çabuk ol. Çabuk yap bunları. Ben ayrı bir yerde düşeceğim. Adam bana oynarsa burada tamam. Güzel güzel. Lara'ya zaman kazandırmam lazım şu an. Gerçekten şu ana kadar gösterdiğim en güzel maç buydu. Ya düşeceğim eninde sonunda da şu an bizimkilerin zaman kazanması lazım bir şekilde. 2. Evet, düştüm. Yani. Lara bizim adamı alıyorsa kendini yıllıyormuş. Allah kahretsin ya. Bir de dolapta mı yıllıyor? Ne yapıyor? Nerede görmüyorum ki. Ya Lara.
Yani ben yapacağımın en iyisini yaptım. Adama gittim, Feng'i kurtarma şansı da verdim onu kurtararak. Ama yani Lara istemedi böyle bir şeyin yaşanmasını. Yani Lara görünürde bile yok. Nasıl oluyor bu? Ya adam öyle bir dolaba girdi ki keşke almasaydım Lara'yı ya. Gerçekten. Hani keşke aldım. Tamam, hemen donatalım ya. Çok da zaman kaybetmeye gerek yok. Yani bu build'i bence gösterebildim. Bir kere orada Lara'yı kurtardım. Lara gidip bizim Feng'i kurtarsaydı oradan daha da devam ederlerdi bu arada oyuna. Lara öyle bir şey yapmadı. Nancy'nin perk'ü varmış Lara'da. Öyle kendini kurtarmak istedi. Umarım kaçamaz. Her neyse. Bugünlük benden bu kadar. Bu build'i son maçta gösterebilmiş oldum en azından. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.